Merhabalar, şimdi sizlere çember kalıba yağlı kağıt nasıl sarılır onu göstereceğim. Şöyle bir çember kalıp. Şu an kendi malzemelerimi kullanamadığım için bunu kullanmak zorundayım. Bu çember kalıp bu yağlı kağıt için biraz büyük. Yağlı kağıdımızın daha büyük olması gerekiyordu. Fakat kendi kalıplarımı kullanamadığım için bunu da göstereceğim. Size tavsiyem ayarlanabilir kek kalıplarından almanız. Bu şekilde sararsanız onların kendi dibi yoktur. Bunun kendi dibi var. Ama onlardan alırsanız, gösterdiğim şekilde de sararsanız her boyda kek veya pasta yapabilirsiniz. Hemen göstermeye başlıyorum. Kalıbımı kendime ya da tezgahınızın çıkıntısı varsa, yüksekliği varsa şurada oraya yaslayacaksınız. Biraz buradan pay bırakıyorsunuz. Katlayıp kendinize yaslıyorsunuz. Bu kenarı şu şekilde katlayarak sıkı sıkı sarmaya başlıyorsunuz. Kendinize doğru itersiniz. Yarıya geldikten sonra biraz geçiyorum. Sonra şuradan şöyle tutup şuradan bırakıyorum. Ellerimi değişiyorum. Sonra bu şekilde sarmaya devam edip en son köşeyi birleştirip en son kat yerini sıkı sıkı bastırıyorum. Bu şekilde sarılmış oldu. Gördüğünüz gibi tam bir taban oldu. Eğer son katladığınız yer size biraz gevşek gelirse orayı bıraktığınız tepsinin kenarına yaslayabilirsiniz. Bu şekilde sardığınızda çok kullanışlı olacaktır sizin için. Söylediğim gibi ayarlanabilir kek kalıplarını alırsanız her boyda pasta yapabilirsiniz. Onlarda daha rahattır bu kullanımlar. Bu yağlı kağıdın kullanımı. Sardıktan sonra kalıbımızı tepsinin içine bırakıyoruz. Sonra harcı döküyoruz. Eğer tepsiye almadan dökerseniz tepsiye almanız sizin için zorlaşacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.